Of, şu pakete bakar mısınız? Gel de bundan şimdi Henry açmaya. İnsanlığın gördüğü en kısa WL harbiden. 87 Plus'tan ne açıyor bizlere? Üçgene bastım. 91 açtınız abi. 91 boş. Kusura bakmayın ama hoppa. Campbell'la geçti bile Shaqiri. 96 geldi abi burada. Ben şu Vinicius'u alayım hocam. Birden başladık. Üçgenle açıyorum abi. Zekrova, Zanetti yeni kartlardan. Müller o da yeni. Neler oluyor neler oluyor. Yapma be. Bir tane böyle üst seviye atmadı ama. Müller'i alayım hadi. Yolla. Hadi abi hadi ya. Rashford. 98 500 Rashford. Gökereş'i mi alalım? Hotstur. Gel. Zanetti. Campbell. Ben buradan Zanetti'yi alacağım ya. Versene bir Thierry Henry istiyoruz be. Çok bir şey istemiyoruz be. Bunların da hepsi ucuz abi. Rise'yi alacağım buradan da. Hadi son pick. Dörtlü pick. Veron, Zanetti, Angelina ve Tiate'yi alayım. Paketlerdeyiz hadi. Satılamaz 85-30 var sırada. Vallahi Futties geliyor. Kim bu? Swanson. Swanson arkası. Angelina. Seni açtık abla zaten ya. Bir adet 88 çarpı 10 satılabilir. Yap şovunu hadi bakayım. Vallahi Futties. Kim bu? Dest mi? Amerikalı bek. Bir tek Dest geliyor aklıma. Evet arkası. Fena kötü paket dayı. 96 çarpı 2. İki tane şekil değiştiren atacak şimdi diyeceğim de biri Tots, diğeri de şekil değiştiren kesin. Ha, Dest. Yine Dest geldi abi. Tots kim gelebiliyor en iyi? Paketlerde kim var acaba şu an? Mariona vardı zaten. 3 çarpı 96 plus satılabilir. Hadi ya. Kluivert mu? Vallahi Kluivert. Arkası Futties hadi. Kluivert seni bayağıdır görmüyorduk, mutluyduk. Niye geldin ki bir daha? Kim geliyor arkandan? Abla git git. Vallahi gitsene ya. Asıl mevzuya geldik. 11 tane Futties çıkıyor bu paketten. Vialli mi geldi? Allah kahretmesin yapma. Arkada kim var? Abi olamaz. Arkada ikon olmalı. Bunu bana yapamazsın hayır. Van der Sar. Bir tek Van der Sar ama. O da 150K. 1 saat 15 dakikaya bu ödüller dedi oyun. Başka da şey demedi harbiden.